Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim, çalışmalarıma devam ediyorum ve tabii ki ÖSYM tadındaki sorularda kalmıştık. Test 102'de kalmıştık. Test 102'nin konusu da atom ve periyodik cetveldi. Evet, şimdi o zaman kitabımızı elimize alıyoruz. Sayfa 210 ve 211'i açıyoruz ve test 102 ile beraber dersimize başlıyoruz. Haydi bakalım, ilk soru geldi zaten. Şimdi diyor ki simya döneminde Demokritos'un bir atom kavramı vardı değil mi? Neydi o? Atom bölünemeyen parçacık ve bu kavramdan sonra kimya döneminde ise bilim insanları atom modellerini oluşturmaya başlandı ve ilk modelimiz de Dalton atom modeliydi. Evet, bunu bu şekilde bilelim. Sonra Thomson geliyor, Rutherford geliyor ve ilk ilkel model diyelim Dalton'dur. Çünkü Dalton atom içi bölünmez küredir der. Atom içerisindeki proton, nötron ve elektronu bilememiştir ama tabii ki tüm maddelerin atom adı verilen taneciklerin oluştuğunu söylemiştir. Bu şekilde bize bir modelleme yapmıştır. Şimdi burada 3 tane kanun var. Bu kanunlardan hangisi demiş acaba temel alınarak oluşturulmuştur diyor Dalton atom modeli. Şimdi zaten katlı oranlar kanunu kendi yasası, yani kendi yasasını mutlaka temele almak zorunda. Ki şöyle bir şey var. İşte iki tane element birden farklı türde bileşik yapabilir. Ne yapıyoruz mesela? Demirle oksijen hem FO'yu hem de Fe2O3 bileşiğini oluşturabilir. Burada birinin kütlesini sabit tutarak diğerleri arasında bir oran buluyorduk aslında. Ki aslında bu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bileşikler arasında, atomlar arasında bir oranın da olduğunu da gösteriyor. Zaten o da sabit oranlar kanunudur arkadaşlar. Onu da söyleyelim, tamam mı? Yani aslında buradaki katlı oranlar kanunu sabit oranlar kanunun üzerine kurulmuştur. Zaten kütlenin korunumu da sabit oranlar kanunu ve katlı oranlar kanunu da destekler ki burada diyor ki atomlar bölünemez ve atomlar bölünemezken iki tane atom bir araya gelerek, belli oranlara bir araya gelerek molekülleri, bileşikleri meydana getiriyor diyor. Ve burada atom kaybımız olmadığı için kütlenin de korunabildiğini anlayabiliyoruz. O yüzden buradaki cevabımız 1, 2, 3 olur. Cevap da bu durumda E seçeneğimiz olur deriz. Geldik ki arkadaşlar, şimdi benim burada elimde 3 tane taneciğim var. X var, Y var, Y artı 2 var ve Z var görüyorsunuz ki. Bu taneciklerle ilgili acaba hangilerinin doğru olduğunu sormuş. Şimdi X ve Z elementlerinin diyor birinci öncülde periyodik sistemdeki yeri aynı mıdır? Şimdi biz periyodik cetveldeki yerine elementin proton sayısına göre yerleştiriyoruz zaten. X'in proton sayısı 18. Şimdi bakın nasıl dağıtırım? 2, 8, 8 diye dağıtırım. Bir atom elektron verse de aslında fark etmez. Yeri değişmez. Bak kaç katman var? 1, 2, 3 katman var. O yüzden 3. periyot 8A grubu elementidir. Z'ye de bakalım. Z'nin de proton sayısı 18 zaten. Aynı şekilde bu da öyle olacak. O yüzden bu ifademiz tabii ki doğru geliyor. Peki Y ve Z tanecikleri izoelektronik mi? İzoelektronik demek ne demektir? Elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı. Tabii elektron dizilimleri de aynı olması lazım. O da ayrı bir nokta ama ilk 20'ye kadar olunca, elektron sayıları aynı olunca atomların Bu durumda zaten elektron dizilimleri de aynı geliyor. Şimdi Y'ye bakalım. Y'nin zaten artı 2 yüklü olduğunu söylemiş ve proton sayısı 20. Bu durumda 18 tane bunun elektron olması lazım ki 18'de 2'yi toplarsak proton sayısına gelmeliyiz. Bak bu bizim için önemli şeydi. İyon yüküyle elektron sayısının toplamı proton sayısına gelir. Şimdi bakıyorum Z'ye bakalım. Z'nin de zaten nötr olduğunu anlıyorum. Nötrken proton sayısı elektron sayısına eşittir ve bu durumda zaten ikisinin de bakın elektron sayıları aynı. Proton sayıları birinin 20, birinin 18 farklı geldiği için bunlar izoelektroniktir. O yüzden bu ifademiz doğru geliyor. Şimdi diyor ki Y elementinin demiş, bak burası önemli. Y elementinin temel tanecik sayıları birbirine eşittir. Şimdi element deyince biz bunu nötr almamız lazım. Şimdi şu anda bize iyon vermiş. Atom veya element deyince nötr almamız lazım. Şimdi bu durumda Y'nin proton sayısı 20 artı 2 yüklü ya, biz bunu nötr olarak 0 olarak değerlendireceğiz. Bu durumda elektron sayısı zaten 20 olmalı. Yani proton sayısına eşit gelmeli. Kütle numarasını bize 40 vermiş. Bakın şimdi proton sayısıyla nötron sayısını toplarsak zaten kütle numarasını gelir. O yüzden hani 20 ile neyi toplarsam 40'a geleceğiz? Tabii ki 20'yi toplarsak. Bak ne olur? Nötron sayısı 20. Proton sayısı 20, elektron sayısı 20. O yüzden bakın burada hem nötronu hem protonu hem de elektronu eşit geldiği için bunların temel tanecik sayıları birbirlerine eşittir. O yüzden bu da doğru geldi. Cevap da 1, 2, 3 yani E seçeneğidir deriz. 3'teyiz. Şimdi diyor ki nötr X element atomuna ait katman elektron dağılımı verilmiş. Buna göre acaba hangisi yanlıştır? Bakalım şimdi birinci katmanda kaç elektron var? 2 elektron var. Görüyorsunuz ki. İkinci katmanda kaç elektronu var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane var. O yüzden 2, 8 diyorum. Üçüncü katmanda ise 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, 2, 8, 5. Arkadaşlar bu durumda bu vatandaşın zaten 1, 2, 3, 3 katmanı var. 3. periyot ve değer elektron sayısı 5 olduğu için son katmandaki elektron sayısı değer elektron sayısıdır. 3. periyot 5A grubu elementi olduğunu ben hemen söylerim. Peki bu durumda çekirdeğindeki pozitif yüklü tanecik sayısı 15'tir. Zaten bu nötrmüş. X'in burada 15 tane elektronu varsa nötrse proton sayısı elektron sayısına eşit olması lazım. Zaten bu durumda çekirdeğindeki pozitif yüklü tanecik sayısı demek zaten proton sayısı demektir. 15'ten protonu vardır. O yüzden A seçeneği doğru geliyor. Periyodik sistemde 3. periyotta yer alır. Zaten 3. periyot 5A olduğunu söylemiştik. Bu arada 3. periyot 5A diyoruz ya. 5A demek 15. gruptur. O yüzden bu da doğru geliyor. Bak 5. grup 5B'dir. Unutmayın bunu. 1. grup 1A, 2. grup 2A, 3. grup 3B yalnız, tamam mı? 4. grup 4B, 5. grup 5B. Sonra bakın böyle devam ediyor, devam ediyor. Arkadaşlar 13. grup 3A, 14. grup 4A, 15. grup 5A diye devam ediyor. Neyse, kararlı bileşiklerinde eksi 3 değerini alabilir mi? Zaten 5A olunca eksi 3 ile artı 5 arasında bir şey alabilir. O yüzden bu da doğru geliyor. Şimdi sembolü flor, F midir? Flor mudur bu? Arkadaşlar flor ikinci periyot tabii ki 7A grubu elementidir. O yüzden bu flor olamaz. Bu kim biliyor musun? Bu fosfor zaten. 15 olan fosfor oluyor. O yüzden bu ifadede C şıkkımız yanlış olduğu için ben burada C şıkkını işaretliyorum.
Geldim 4'e. Şimdi bana burada bir periyodik sistem vermiş görüyorsunuz ki elimde K, L ve M elementinin yerlerini göstermişiz görüyoruz. Burada atomların değerlik elektron sayılarını bize sıralamasını sormuş. Şimdi bakın L nerede? L 2A'da. Bakın ikinci grup 2A demek aslında. O yüzden L'nin değerlik elektron sayısı 2'dir. Peki M nerede? M 14. grupta. Yani burası 4A'dır. O yüzden burası aslında M'nin değerlik elektron sayısı 4'tür. Bakın 1A'nın 1, 2A'nın 2, 3A'nın 3, 4A'nın 4, 5A'nın 5, 6A'nın 6, 7A'nın 7, 8A'nın 8 ama burada bir istisnai durum var. Bak buradaki K elementi helyum zaten. Potasyum diyorum K'yı görünce. Arkadaşlar buradaki K helyumdur zaten. Helyum olunca değerlik elektron sayısı 2 olmasına rağmen soy gaz olduğu için buraya koyuyoruz yalnız. Burada değerlik elektron sayısı 2. Ama soy gaz olduğu için 8A'ya koyuyoruz. Bak diğer elementlerin hepsi 8'dir ama helyum değerlik elektron sayısı burada K'nın elektron sayısı yani ne oluyor? 2 olmuş oluyor. O yüzden bu durumda K ile L eşittir. M ama daha büyük olacak. O yüzden M büyüktür. K eşittir L dersek cevap da bu durumda B seçeneği oldu deriz. Geldik 5'e gençler. Şimdi 5'te ise elimde iki tane taneciğimiz var. X'in elimizde işte 40 kütle numarası, 19'da protonu var. Zaten bakın nötronu bulabiliriz hemen. Çünkü 19 bizim buradaki proton sayımız, 40'a gelmek için 21 burada nötron olması lazım. Nötr olduğu için zaten elektron sayısı proton sayısına eşit olduğu için de hemen burası proton sayısı, burası da elektron sayısı olarak 19'u yazabilirim. Şimdi bak diyor ki bize burada birbirinin izobarıdır. İzobar demek ne demektir? İzobar demek proton sayıları farklı, kütle numaraları aynı demektir. O yüzden Y'nin bu durumda 20 burada tabii ki proton sayısıysa izobar deyince hemen kütle numarasını 40 yazabilirsiniz. 20'yi neye toplarsam 40'a geliriz? Tabii ki 20 ile. O yüzden Y'nin nötron sayısı 20'dir. Nötrken 20 de bu durumda bunun elektron sayısı vardır. Şimdi Y'nin nötron sayısı 20 zaten bak nötron sayısının 20 olduğunu görebildik. O yüzden bu doğru gelir. Ve işte demiş ki atomların fiziksel özellikleri aynı, kimyasal özellikleri farklıdır. Şimdi bir kere kimyasal özellikler farklıyken fiziksel özelliğin aynı olması mümkün değil de. Kimyasal özellikler deyince proton sayısı ve elektron sayısının aynı olması lazım. Fiziksel özellikler deyince de hem proton hem elektron hem de nötron sayısının aynı olması lazım. Şimdi bakıyorum ben bunlara. Zaten bunların proton sayıları bile farklı. O yüzden bunların hem kimyasalları hem de fizikselleri farklıdır. Yani kimyasal özellikleri deyince proton sayısı ve elektron sayısının aynı olması lazım. Bak bir kere daha söylüyorum. Fiziksel özellikler deyince proton, elektron yetmiyor, bir de nötron sayısının aynı olması lazım. O yüzden zaten bunlar kafadan kaybetti. Bu ifademiz yanlış oldu. Protonları farklı olduğu için. Şimdi diyor ki X atomuyla şunlar izotop bulur. Şimdi bakın arkadaşlar, izotop demek ne demektir? Proton sayısı aynı, nötron sayısı farklı. Şimdi bakalım bak X'in proton sayısı 19 zaten. 39 olduğuna göre burada 20 tane nötron var. Şimdi diğerine bakalım. X'in proton sayısı 19. 40'a gelmek için de tabii ki buraya 21 tane nötron lazım. İşte proton sayısı aynı, nötronları farklı, kütle numaraları farklı olan tanecikleri biz izotop tanecikler diyoruz. O yüzden bu ifademiz doğru gelir. Cevap da 1, 3 yani C seçeneğimiz olur deriz.
Geldik 6'ya arkadaşlar. Elimizde 3 tane elementimiz var görüyorsunuz ki. Bununla alakalı hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi berilyum, kalsiyum ve alüminyum. Benim burada size tavsiyem hemen bunların yerini bulmanız. Şimdi berilyum ben nasıl dağıtırım? Berilyum 4 ya zaten. Hani 2, 4, 2, 2 diye dağıtırsam 2 tane katmanı var. İkinci periyot erkek elektron sayısı 2 olduğuna göre 2A grubu elementi yazabilirim. Peki devam edelim. Alüminyum. Alüminyum 13'tür zaten. Nasıl yazıyoruz? 2, 8, 3 diye yazıyoruz. Bak kaç katmanı var? 1, 2, 3 katmanı var. Üçüncü periyot diyoruz. O yüzden 3A grubu. Erkek elektron sayısı 3 olduğu için hemen 3A diye yazabilirim. Kalsiyumu yazıyorum. Kalsiyum ise 20'dir. O yüzden 2, 8, 8 yazamadım. 8, 8, 2 yazacaktım. Bak kaç katmanı var? 1, 2, 3, 4 katmanı var. 4. periyot. Erkek elektron sayısı da görüyorsun ki 2. Yani 2A grubu elementi olarak yazabiliyorum. Şimdi bak öyle bir şey ki burada aslında. Benim elimde bir periyot cetvel var. Şöyle bak sanal bir periyot cetvel, yani daha doğrusu bir kesit yapmaya çalışayım isterseniz. Şurası ikinci periyot olsun, şurası üçüncü olsun, burası dördüncü olsun. Yani ikinci periyot, şuraya yazayım ikinci periyot, üçüncü periyot ve dördüncü periyot diye yazdım. İşte 2A var biliyorsunuz değil mi elimde? Bir de 3A var. Evet, buraya da şöyle yazalım. Şimdi ne olur? İkinci periyot 2A grubunda berilyum vardı. Buraya yazalım. Hemen onun altında 2 altında kalsiyum var. Oraya yazabiliriz. Ve şurada da alüminyum olduğunu yazabiliriz. Peki buna göre berilyum ve kalsiyum aynı grupta bulunur mu? Evet görüyoruz. Aynı grupta bulunur. Biz yanlış istiyorduk. A şıkkı doğru geldi. Berilyum ve alüminyum amfoter mi? Arkadaşlar bu bilgiyi bilmemiz lazım. Bak onu size söyleyeyim. Asite karşı baz, baza karşı asit gibi davranan maddelere biz amfoter deriz. Kimdir onlar? Benim sana aldığım pabuçları çarık mı zannettin diye kodlayabilirsin. Bak berilyum, kalay, alüminyum, kurşun, krom ve çinko. Bunlar amfoterdir. Bunlar asite karşı baz, baza karşı asit gibi davranır. Bak berilyum ve alüminyum burada var görüyorsun ki. O yüzden bu ifade de tabii ki doğru geldi. Devam edeceğiz bakalım. Değerli elektron sayıları arasındaki ilişki alüminyum 3A'da olunca en büyük alüminyum oluyor. Berilyum ve kalsiyum da zaten biliyorsunuz ki eşit oluyor. Çünkü onlar 2 olarak karşımıza geliyor. O yüzden arkadaşlar bu da doğru geldi. Şimdi devam edelim. E şıkkına bakalım. Üçü de bileşik oluştururken elektron verir diyor. Çünkü üçü de metal zaten. Berilyum da metal, kalsiyum da metal, alüminyum da metal. Ametaller kimlerdir diye kodlayalım istersen. Bunlar önemli. Ametalleri bilirsiniz. Diğerleri çünkü metal oluyor bileşik yapanlarda. Kimdi onlar? Hacı, hidrojen, karbon diye kodlayabilirsiniz. Sinop, kükürt, iyot, azot, oksijen, fosfor diye kodlayabilirsiniz. İşte flor, klor, brom. Bak bunların hepsi ametal. Bakın diğerleri berilyum, kalsiyum, alüminyum, sodyum, potasyum bunlar demek ki metalmiş. O yüzden burada da buradaki elementler metal olduğu için de tabii ki elektron verirler. Çünkü metal elektron verme konusunda istekli. Bak ne diyor? Alüminyum ve kalsiyum aynı periyotta mı? Hayır. Alakası yok arkadaşlar. Aynı grupta bile değil. Birisi 3. periyotta, diğeri 4. periyotta olmadı. Cevap da bu durumda D seçeneğimiz geldi.
Geldik 7'ye. Şimdi benim elimde burada iki tane atomumuz var görüyorsunuz ki. Bunlarla ilgili hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi benim elimde bak bunlar ne? Hidrojen, proton sayısı 1, kütle numarası 1. Bak nötronu yok, görüyor musun? He bak bir de döteryum var. Döteryumda bak proton sayısı 1, kütle numarası 2 olduğuna göre bir tane nötronu olmak zorunda ki 1 artı 1'den 2'ye gelebilelim. Aslında bunlar birbirinin izotopudur. Görebiliyor musunuz? Yani bu durumda aslında bunların tabii ki kimyasal özellikleri aynı olur. Çünkü neden? Proton sayıları aynı olduğu için zaten nötr olunca elektron sayıları da aynı geliyor görüyorsun ki. Ama fiziksel özellikleri tabii ki farklı. Çünkü neden? Nötronları farklı geldiği için. Fiziksel özelliğin aynı olabilmesi için hem protonun hem elektronun hem de nötronun aynı gelmesi lazım. Burada nötronlara bakın birisi 0, birisi 1. O yüzden bunlar tabii ki izotoptur ama nötron sayıları farklı geldiği için fiziksel özellikleri farklı, kimyasal özelliği aynı. Bak burada tam zıttını söylemesi lazımdı. O yüzden 3. öncülümüz yanlış geldi zaten. Devam edelim bakalım. Diyor ki periyodik cetveldeki yeri aynı, farklıdır demiş. Şimdi bakıyorum periyodik cetveldeki yerine. Arkadaşlar bunlar proton sayısı 1 zaten. Proton sayısına göre birinci periyot 1A grubu elementidir. Hiç fark etmez yani. O yüzden bu da yanlış oluyor. D2O ağır su olarak bilinir. Bak H2O da sudur. D2O da sudur. Şimdi ağır su demesinin sebebi şu. D atomunda bir tane nötron var. O yüzden tabii ki H2O'da hiç nötron olmadığı için hidrojende. O yüzden tabii H2O'nun kütle numarası D2O'ya göre biraz daha küçük gelecek. O yüzden D2O ağır su olarak bilinir ifadesi doğru geliyor tabii ki. O yüzden buradaki cevabımız da yalnız 2 yani B seçeneğidir. Geldik 8'e. Arkadaşlar burada elimde görüyorsunuz 4 tane önemli atom var. Flor var, magnezyum var, alüminyum var, klor var. Bunlarla alakalı hangisi yanlıştır demiş. Benim size tavsiyem önce bunların yerini bulmanız. Mesela flor 9 ya, nasıl yapacağız? 2 7'ye dağıtırsanız ikinci periyot 7A grubu elementi olduğunu anlayabiliriz. Peki devam edelim. Diğeri kimmiş? Magnezyum. Magnezyum 12. Hemen ne yapacağım? 2, 8, 2 diye dağıtırsak bak 3 tane katmanı var. 3. periyot elementi ve değer elektron sayısı 2 olduğuna göre 3. periyot 2A grubu elementi olarak yazabiliyoruz. Devam edelim. Alüminyum 13. Alüminyum 13'ü yazarsak ne olur? 2, 8, 3 olur. Bak kaç katmanı var? 3 katmanı var. 3. periyot 3A grubu oluyor görüyoruz ki. Devam edelim bakalım. Öteki kim? Klor. Klor 17. Hemen onu dağıtırsam 2, 8, 7 oluyor. Bak 3. periyotta 7A grubu elementi. Yani böyle 3 tane, 4 tane atomumuzu biz buraya yazdık. Şimdi birinci iyonlaşma enerjisi arasındaki ilişki. İyonlaşma enerjisi sağa doğru ve yukarı doğru artar ama şöyle bir sıralamamız var. Bir kere yukarıdaki büyüktür. Yani flor en büyük burada tabii ki ama aynı periyotta olanlarda şöyle bir durum vardı. Küresel simetrik özellikten ötürü bir istisnai durum var. Sağa doğru artar ama genellikle artar. 3 aşağı 5 yukarı artar. Yani şöyle ki 1A 3A 2A diyorum. Evet, 2A 3A'nın önüne geçiyor. Sonra 4A 6A 5A diyorum ve 7A 8A diyorum. Şimdi bu durumda zaten flor en fazla. Bunu gördük. Peki bu durumda kim var? Bak magnezyum 2A'da, alüminyum 3A'da, klor 7A'da bir kere tabii ki klor en fazla, görüyor musun 7A'da? Ama bakın magnezyum da alüminyumdan büyük olmak zorunda. Dolayısıyla bu durumda ne olur? Tabii ki klor olacak burada arkadaşlar. Sonra tabii ki magnezyum, sonra da alüminyum gelmesi lazım ki zaten bana da bu şekilde bir ifade vermiş. Bu doğru. Peki florun elektron alma isteği klorunkinden fazla mı? Bu ametalik bir özelliktir. Şimdi bakın burası 7A grubu elementi zaten. 7A'da burada baktığımız zaman ikinci periyotta flor var. Hemen altında ise klor var. Ametalik özellik, yani elektron alma özelliği, elektron alma isteği yukarı doğru artar. Dolayısıyla bu durumda florun elektron alma isteği klordan fazladır ifadesi de doğru geliyor. Peki atom yarıçapı en büyük olan magnezyumdur. Atom yarıçapı ise solda ve aşağıda en büyüktür. Şimdi bakalım zaten 3. periyot elementi 3 tane zaten. Burada en solda olan da magnezyum. O yüzden bu ifademiz de doğru geliyor. Yani en solda olan magnezyum olduğuna göre burada atom çapı en fazla olan o. Şimdi D şıkkı bir kalsın. E'ye bakalım. Burada arkadaşlar elektron ilgisi en büyük olan klordur demiş. Ama burada bir istisnai durum var ve ki bu doğru. Elektron ilgisi normalde sağa doğru ve yukarı doğru artan bir şey. Hemen burada floru düşünmemiz lazım aslında ama burada klorun elektron ilgisi, yani elektron alması sırasındaki enerji değişimi en fazla periyot cetvelde. O yüzden bu ifademiz de doğru geldi. Şimdi gelelim diğerine. D şıkkına diyor ki magnezyum erime noktası alüminyumkinden yüksek mi? Şimdi bak burada ben şurayı bir silmek istiyorum aslında arkadaşlar. Magnezyum 3. periyot 2A'daydı. Alüminyum da 3. periyot 3A'da. Yani bunlar yan yana aslında, görüyor musunuz? Hemen şöyle bir şey düşünelim. Burası 3. periyot elementleri diye düşünelim. Burada 2A grubu elementi var ve 3A grubu elementleri var değil mi? Kim var? 3. periyotta magnezyum 2A'da, hemen yanında da alüminyum var. Şimdi bu durumda bak şimdi. Eğer bize elektron verme isteğini sormuş olsaydı ya da işte bize metalik aktifliği sormuş olsaydı bu durumda magnezyum büyüktür alüminyum derdik. Ama bize diyor ki erime noktalarını kıyasla. Erime noktası kıyaslamak demek ne demek biliyor musunuz? Metalik bağı kıyaslamak demektir. Peki metalik bağı kıyaslamak demek ne demektir? O da şudur. Arkadaşlar o da değerlik elektron sayısıyla doğru orantılıdır. Çünkü hani elektron havuzu dediğimiz bir şey var. Elektron denizi dediğimiz bir şey var. Orada elektron yoğunluğunun fazla olması lazım. Bak 2A'da bulunan magnezyum değerlik elektron sayısı 2'dir. Alüminyum değerlik elektron sayısı 3'tür. Değerlik elektron sayısı büyüdükçe zaten metalik bağ sağlamlaşır. Metalik bağ sağlamlaştıkça da metalin erime ve kaynama noktası artar. Aynı zamanda zaten bak çaplı da ters orantılı. Bak magnezyum çapı daha büyük. Bu da bir dezavantaj magnezyuma göre. Yani şöyle bir şey diyeyim. Değerlik elektron sayısıyla doğru orantılıdır. Çapla da ters orantılıdır bu dediğimiz şey. Zaten alüminyumun hem değerlik elektron sayısı fazla hem de çapı küçük. Yani her türlü avantajlı. Kime göre? Magnezyuma göre. O zaman demek ki bu durumda ne oluyor? D seçeneği oluyor diyoruz. Yani alüminyum erime noktası daha büyük olacaktır. Kimden? Magnezyumdan. Çünkü sebebi buradaki metalik bağın daha sağlam olması. O yüzden buradaki cevabımızı da D olarak işaretledik.
Geldik 9'a. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şimdi çözerken fark ettim. Kusura bakmayın. Ki görüyorsunuz aslında. Ben bir sonraki baskıda inşallah bunu düzelteceğim. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Burada aynı periyotta yazmamız lazımdı. Soruyu başka türlü zor yaparız. Yani yapamayız. Bir sonraki baskıda inşallah ilginiz olursa kitaba ben bunu düzelttireceğim. Şimdi burada diyoruz ki periyot cetvelde aynı periyotta yer alan X, Y, Z elementleriyle alakalı bazı bilgiler verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi diyor ki X element oda koşullarında tek atomlu gaz halde bulunur. Bu durumda X'in zaten soy gaz olması gerekiyor. Tamam mı? Oda koşullarında tek atomlu soy gaz olan, tek atomlu gaz olan arkadaşlar soy gazlardır ki onlar da 8A grubu elementleridir diyelim. Y'nin elektron verme eğilimi Z'ninkinden fazlaysa elektron verme eğilimi metalik bir özellik gibi sola doğru artar. O yüzden bak şöyle bir şey olacak o zaman bu durumda. Bak Y bu durumda bak aynı periyot ya zaten, bak şöyle bir şey diyeyim. Y bu durumda en solda zaten. X ise en sağda olan bir elementimiz. Z de o zaman bu durumda ortada kalmış oluyor. Bunu söyle, hatta X'in de 8A olduğunu söyleyebiliriz. Peki buna göre hangisi doğru? Atom numarası sağa doğru artar. Bu durumda ne olur tabii ki arkadaşlar? En büyük tabii ki X, sonra Z, sonra Y. O yüzden birinci öncülümüz doğru geldi. Bunu böyle söyleriz. Peki diyor ki atom yarıçapı da tam tersi sola doğru artar. Bakın sağa doğru atom numarası artarken sola doğru atom çapı artar aynı periyotta. O yüzden bu durumda Y büyüktür Z, Z büyüktür X olacak. O yüzden bu da doğru geliyor zaten arkadaşlar. Peki devam edelim. Z'nin elektronegatifliği Y'ninkinden fazladır. Elektronegatiflik ametalik bir özellik olduğu için sağa doğru ve yukarı doğru artar. Ve Z bu durumda Y'den daha sağda olduğu için, daha ametale yakın olduğu için tabii ki Z daha ametaliktir ve elektronegatifliği fazladır. O yüzden bu da doğru geldi. Cevap da 1, 2, 3 yani E seçeneği oldu dedik. Geldik gençler 10. sorumuza. Şimdi diyor ki aşağıda X, Y, Z element atomlarına ait temel hal katman elektron dağılımları verilmiş. Bakın X, Y, Z elementlerimiz var görüyorsunuz ki. Buna göre acaba hangileri doğrudur? Şimdi X'e baktığımız zaman 2, 8, 6 yani 3 katmanı var. O yüzden 3. periyot 6A grubu elementidir X diyebiliriz. Peki Y'ye bakalım. Y 2 tane katmanı var. O yüzden ikinci periyot değer elektron sayısı da 6 olduğu için de Y de 6A grubu elementi olduğunu görebiliyoruz. Peki Z'ye bakalım. 2, 8, 8, 1. Yani Z de bu durumda 4 katmanı var. 4. periyot değer elektron sayısı da 1. Yani 1A grubu elementi olduğunu söyleriz. Buna göre hangileri doğrudur? X ve Y aynı grupta yer alır ki görüyoruz. X de 6A grubu elementi. Birinci öncülümüz doğru geldi. Y elementi ametalik özellik gösterir zaten 6A deyince ametal olacak arkadaşlar. Tabii ki 1A, 2A, 3A bunlar metal. 4A'dan 7A'ya kadar ametal, 8A'da soygaz diyebiliriz. O yüzden bu da doğru gelir. Devam edelim bakalım. Diyor ki Z elementi birinci periyotta mıdır? Hayır, 4. periyottadır. 1A grubu elementi 4 tane katmanı var. Yanlış oldu. Zaten birinci periyotta 2 elementimiz var. Biri hidrojen, diğeri helyumdur. O yüzden bu ifademiz yanlış oldu. Cevap da 1, 2 yani C seçeneğimiz geldi.
Geldik 11'e. Arkadaşlar elimizde iki tane atomumuz var. Birisi fosfor, diğeri kükürt. Bunlarla alakalı karşılaştırma yapılmış. Hangisi doğrudur demiş. Şimdi bakın fosfor 15 ya yazıyorum 2, 8, 5. Yani kaç katmanı var? 1, 2, 3. O zaman 3. periyot 5A grubu element olduğunu söyleyebilirim. Peki diğerine bakalım. Kükürt 16. Kükürtü dağıttığımız zaman 2, 8, 6. Bak kaç katmanı var? 1, 2, 3. O da 3. periyot 6A grubu element oldu mu? Bak şimdi elimde benim bir periyot cetvel var tabii ki. İki tane elementimiz var. Bir tanesi 5A grubu elementi. Diğeri de 6A grubu elementi. Burası 3. periyot. Arkadaşlar fosfor burada, kükürt de burada. Bunu böyle yazabiliriz. Ametalik aktiflik sağa doğru artar arkadaşlar. Yani kükürtün daha büyük olması lazım. O yüzden burada kükürt büyüktür fosfor demesi lazımdı ama tam tersi yanlış oldu. Yani sağa doğru gidersek daha büyük oluyor elektron verme eğilimi. O yüzden bu ifade yanlış. Birinci iyonlaşma enerjisi sağa doğru artar ama istisnalar var. Kim o? Mesela 5A 6A'dan fazla. Bak sıralama bir daha yazalım. 1A 3A 2A. Yani 3 aşağı 5 yukarı artar diyoruz sağa doğru. Yani 3 aşağı 5 yukarı derken 2A'yı yukarı çıkartıyoruz 3A'dan. 3A'yı çünkü aşağı aldığımız için. Sonra ne olur? 4A 6A 5A. Bak 5'i yukarı çıkartıyoruz. 7A 8A. Bunun sebebi küresel simetrik. Yani 5A ve 2A'nın küresel simetrik özelliğinden ötürü bir öne geçmesi. O zaman ne oldu? Bak fosfor kükürtten daha büyük geldi. O yüzden ikinci öncülümüz doğru geldi. Atom yarıçapı da sola doğru artar zaten ki fosfor daha solda olduğu için bu da doğru geldi. Cevap da bu durumda 2 ve 3 yani D seçeneği oldu. Evet arkadaşlar geldik dersimizin son sorusuna. Aşağıda helyum, berilyum ve bor element atomlarımıza ait olan katman elektron dağılımları verilmiş. Buna göre diyor hangisi acaba doğrudur? Bakalım şimdi. Arkadaşlar şimdi helyum nerede? Bakın bir tane katmanı var, değerlik elektron sayısı 2. Birinci periyot 2A mı diyeceğiz? Hayır. Helyum bir soy gaz olan bir elementimiz. Değerlik elektron sayısı 2 olmasına rağmen birinci periyot 8A'da olan bir elementimizdir. Berilyum 2, 2 görüyorsun ki berilyumun zaten 2 katmanı var. İkinci periyot oluyor. Değerlik elektron sayısı 2 olduğu için 2A grubu elementidir diyebiliriz. Berilyum bir metaldir. Bora bakalım 2, 3. 2 tane katmanı var ve o yüzden de ikinci periyot diyoruz ve 3A grubu element olarak da yazarız. Çünkü değerlik elektron sayısı 3. Onu anlamış olduk değil mi arkadaşlar? Şimdi buna göre hangisi doğrudur demiş. Bakalım şimdi. Borun elektronegatifliği berilyumunkinden yüksektir. Şimdi bak elimizde iki tane elementimiz var burada şimdi yan yana, tamam mı? Bak bunlar ikinci periyot elementleri. 2A ve 3A gibi düşünelim isterseniz. Sol tarafta berilyum var. Hemen yanında bor var. Elektronegatiflik ametalik bir özellik zaten sağa doğru artar. O yüzden bor büyüktür berilyum ifadesi tabii ki doğru gelecek. Peki birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki. İyonlaşma enerjisi sağa doğru ve yukarı doğru artar zaten arkadaşlar. Burada en büyük olan zaten helyumdur. Peki ama şöyle bir istisnai vardı. 2A 3A'dan fazla gelecek. Yani berilyum daha solda olmasına rağmen bora göre daha fazladır. Berilyum büyüktür bor. Çünkü berilyum burada küresel simetrik özelliği gösteriyor. O yüzden bu ifademiz de doğru gelir arkadaşlar. Yani 1A 3A 2A oluyor. Yani 2A 3A'nın önüne geçiyor. Sonra bir daha yazıyorum bakın arkadaşlar. 4A 6A 5A diyorum. Sonra 7A 8A diyorum. Yani 8A en büyük hem de 2A 3A'dan tabii ki burada görüyorsunuz ki fazla. Peki elektron ilgisi en yüksek olan bordur demiş. Elektron ilgisi zaten ametalik bir özellik. Helyumu zaten saymıyoruz soy gazı olduğu için. Sağa doğru gidilirse artar ki bor zaten bu durumda yarı metal. Ametalik özelliği var yani. Ametaller gibi ne yapar? Elektron ortaklaşması yapar arkadaşlar. O yüzden bu da doğru geldi. Cevap da 1, 2, 3 oldu. Yani E seçeneğimiz oldu deriz. Evet arkadaşlar, bu şekilde ne yapmış olduk biliyor musunuz? Test 102 ile bitirmiş olduk. Şimdi ben bunu bitirdim. Güzel sorular da vardı. Sizden isteğim lütfen arkadaşlar, size tavsiye vermek istiyorum bu şekilde. Hem de istek de bulunayım. Yani biraz hakkım vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu test 103'ü bir yapın ben bu diğer videoyu yükleyene kadar, olur mu? Sonra siz yapamadıklarınızı benden izlersiniz. Kimyasal türası etkileşimler konusu arkadaşlar. Bir de hani abone falan olun ya. Hani bu da güzel olur. Bana biraz destek olun isterim aslında bakarsanız. Beni motive etmesi açısından diğer videolarda. Bazen böyle abone olmadan da izliyorsunuz. Abone olarak izlerseniz daha böyle mutlu olurum. Olur mu? Çünkü motivasyon burada her şey oluyor aslında bakarsanız. Siz nasıl ki motivasyona ihtiyacınız varsa bizim de böyle motivasyonlara ihtiyacımız var. Gençler kendinize iyi bakın o zaman. Görüşmek üzere.